Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi sağanak yağışlı, Edirne ve Kırklareli çok bulutlu. İstanbul on bir on sekiz, Bursa dokuz yirmi dört, Kocaeli on yirmi üç, Balıkesir dokuz yirmi bir, Sakarya on yirmi bir, Tekirdağ on bir on dokuz, Çanakkale on iki yirmi bir, Edirne dokuz yirmi üç, Kırklareli dokuz yirmi, Yalova on on dokuz, Bilecik yedi yirmi üç derece. Ege bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Denizli, Uşak ve Kütahya sağanak, Afyonkarahisar kuvvetli sağanak yağışlı. İzmir on dört yirmi iki, Manisa on üç yirmi dört, Aydın on beş yirmi altı, Denizli on üç yirmi altı, Muğla on bir yirmi üç, Afyonkarahisar yedi yirmi iki, Kütahya beş yirmi üç, Uşak dokuz yirmi iki derece. Akdeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Isparta ve Burdur kuvvetli sağanak yağışlı. Antalya on dokuz yirmi üç, Adana on yedi yirmi dokuz, Mersin on dokuz yirmi beş, Hatay on beş yirmi altı, Kahramanmaraş on iki yirmi beş, Osmaniye on üç yirmi yedi, Isparta on iki yirmi bir, Burdur on iki yirmi iki derece. İç Anadolu bölgesi çok bulutlu, güney kesimleri sağanak yağışlı. Ankara yedi yirmi, Konya on bir yirmi iki, Kayseri dört yirmi iki, Eskişehir sekiz yirmi dört, Sivas yedi on dokuz, Yozgat üç on yedi, Aksaray sekiz yirmi iki, Niğde yedi yirmi iki, Nevşehir sekiz on dokuz, Kırıkkale yedi yirmi üç, Karaman yedi yirmi üç, Kırşehir altı yirmi iki, Çankırı dört on dokuz derece. Karadeniz bölgesi çok bulutlu, Doğu Karadeniz'de Samsun ve Tokat sağanak yağışlı. Samsun on bir on altı, Trabzon on bir on beş, Ordu on on yedi, Tokat on yirmi, Zonguldak dokuz on dokuz, Çorum dört yirmi, Giresun on on beş, Kastamonu dört yirmi iki, Düzce yedi yirmi iki, Rize on bir on altı, Amasya on yirmi iki, Bolu dört on dokuz, Karabük ve Bartın dört yirmi dört, Sinop on bir on altı, Gümüşhane sekiz on dokuz, Artvin dokuz on dört, Bayburt sekiz on beş derece. Doğu Anadolu bölgesi sağanak yağışlı, güneybatı kesimleri çok bulutlu. Van sekiz on altı, Malatya sekiz yirmi iki, Erzurum ve Ağrı altı on beş, Elazığ dokuz yirmi iki, Muş on yirmi bir, Bitlis yedi on altı, Kars beş on üç, Bingöl dokuz yirmi dört, Hakkari sekiz on dokuz, Erzincan dokuz yirmi bir, Iğdır on dört yirmi, Ardahan dört on iki, Tunceli yedi yirmi dört derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Gaziantep ve Adıyaman on iki yirmi beş, Şanlıurfa on üç yirmi beş, Diyarbakır on bir yirmi beş, Mardin on dört yirmi üç, Batman on bir yirmi beş, Şırnak on üç yirmi bir, Siirt on iki yirmi dört, Kilis on beş yirmi beş derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Mekke yirmi yedi kırk, Bakü on iki on dokuz, Berlin yedi on beş, Roma on yirmi bir, Atina on beş yirmi, Taşkent on altı otuz bir, Aşkabat on dört yirmi üç derece.
T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi geceler. Saatlerimiz sıfır biri gösteriyor. Gelişmelerle bir kez daha birlikteyiz. Gecenin sıcak haberini vererek başlayalım bir bültenine. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ndeki geri dönüşüm fabrikasında yangın çıktı. Ekipler